Evet saygıdeğer öğrencilerim, 7. sınıfın ilk ünitesi Birey ve Toplum ünitesi e, iletişimle başlamış. İletişim nedir? Açıklayınız. İletişim insanların günlük yaşamlarında, çevrede olup bitenlere olumlu ya da olumsuz, bilinçli ya da bilinçsiz alışveriş içindeymiş arkadaşlarım. Ve bu alışverişe kısaca iletişim deniyor. Bir başka deyişle iletişim, duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasıdır. Bu tanım daha doğrudur arkadaşlarım. Duygu, düşünce ve fikirlerimizi, bilgilerimizi akla gelebilecek çeşitli her türlü yolla karşımızdakine ya da başkalarına aktarılma işine iletişim denilmektedir. İnsanların olduğu her yerde iletişim vardır. Konuşmamız, susmamız, yüz ifadelerimiz, jest ve mimiklerimiz, oturuş biçimimiz, iletişim kurmak için yaptığımız bazı davranışlarmış arkadaşlarım. Ağzımızdan çıkan sesler, çizdiğimiz resimler, konuştuğumuz dil, kullandığımız yazı ve araç gereçler iletişim kurmamıza da yardımcı olmaktaymış. İletişim kurmanın birçok yolu, iletişimimizi sağlayan birçok da araç da bulunmaktadır. Tabii ki bunlara arkadaşlarım yazılı iletişim araç gereçleri, işte sözlü iletişim araç gereçleri de çeşitli araç gereçlerimiz de var. Şimdi birazdan onları inceleyeceğiz. Yine iletişim, duygu, düşünce ve fikirlerin çeşitli her türlü iletişim aracıyla karşısındakine, başkalarına bunu aktarma işidir. Bu tanım sınavda gelebilir arkadaşlarım. İletişim nedir? Kısaca açıklayınız dediğinde bunu açıklayacaksınız. Duygu, düşünce ve fikirlerin her türlü yolla diğer insanlara aktarılması ve paylaşılması işine iletişim denilmektedir. Bu bir. Bu çok önemli. İletişim olma üç temel kurala bağlanmaktadır. İletişim üç temel kuralı. Bir, en az iki kişi olacak. İki, kişiler birbirlerini fark edecek. Üç, iletilecek bir mesaj, yani iletilecek bir bilgi, fikir, düşünce olacak. Bu da sorularda çıkabilir. Gelelim iletişim çeşitlerine. Sözlü iletişim. Konuşarak kurduğumuz iletişim. Yüz yüze ya da toplantılarda yaptığımız konuşmalar, telefonda yaptığımız görüşmeler, yani aramalar, annenle, babanla, kardeşinle ya da arkadaşlarınla konuşman.
Hepsi bir sözlü iletişim. Yazılı iletişim. 2. Yazı kullanarak gerçekleştirdiğimiz iletişim. Mektuplar, faks mesajları, elektronik mail ve postalar, sosyal medyadan mesajları yazılı olarak cep telefonundan karşı tarafa iletmek yazılı iletişimdir. 3. Sözsüz iletişim. Beden hareketleri, jest ve mimikler, ses tonu, fiziksel görüntü ve kıyafetler sözsüz iletişimi yansıtan unsurlar. Al sana soru. Al sana soru. Sözsüz iletişimi örneklerle açıklayınız. Parantez içerisinde öğretmen senden 3 tane istemiş. 1. Beden hareketleri. 2. Jest. 3. Mimikler. Bunun yanında ses tonu, fiziksel görüntü, kılık kıyafet yine sözsüz iletişimin unsurlarıymış. Bunların tamamı da istenebilir sınavda. Dikkat. Gelelim beden dili. Beden dili sessiz iletişimde, sözsüz iletişimde önemliymiş. Vücudun duruşu, jest ve mimiklerimiz, yüz ifadelerimiz, göz hareketlerimiz, zihinsel ve fiziksel faaliyetlerle desteklenen sözel olmayan iletişim şekliymiş beden dili. Jest ne demek açıklayınız. Mimik ne demek açıklayınız. Kesin gelecektir sınavlarda arkadaşlarım. Jest bir duyguyu, düşünceyi ya da bir konuyu anlatırken el, kol, yüz, ayak ve baş ile yapılan hareketler ve beden hareketlerinin tamamına, aynen benim size şu anda yaptığım gibi el, kol, baş, kaş, göz, bu hareketlerin tamamına ne deniyormuş? Jest deniyormuş. Gelelim mimik. Bir duygu, düşünce ya da bir konunun kaş, göz, ağız, yüz hareketleriyle anlatılmasına da mimik deniyormuş. Bakın dikkat edin, mimik daha farklı. Jeste el kol hareketleri daha büyük hareketler yapılıyor. El kol hareketleri veya baş hareketleri. Mimikte ise kaş, göz, ağız ve yüz hareketleriyle anlatım var mimikte. Etkili iletişimde kişinin kendisini karşısındakine en iyi şekilde ifade etmesi, karşısındakilerden gerekli ilgi ve etkiyi görmesiymiş. Etkili iletişim ne demektir açıklayınız dediğimizde kişinin kendisini karşısındakine en iyi şekilde ifade etmesi, karşısındakilerden gerekli ilgi ve etkiyi görmesiymiş. Unutmuyoruz arkadaşlarım. Gelelim çok hoş bir soru. Etkili iletişimde nelere dikkat edilmelidir? 5 tane yazınız. İkişerden 10 puan ya da üçerden 15 puanlık şık bir soru. Başlayalım mı? 1. Aktarılan mesaj kısa, net ve anlaşılır olmalıymış. Kısa, net ve anlaşılır olacak. Uzun değil. İyi bir dinleyici olacaksın.
İletişim esnasında karşı tarafa göz teması kuracaksın. Göz teması kuracaksın. Gülümseyen bir yüz ifadesiyle mesaj vereceksin. Pozitif olacaksın. Beden dilini, el kol hareketleri dikkat edin, etkili şekilde kullanacaksın. Olumsuz, yapıcı olmayan, yıkıcı dilden uzak duracaksın. Eleştirel yapıdan uzak duracaksın. İletişimi engelleyebilecek uyarıcılar ve davranışları ortadan kaldıracaksın. Devam. Şimdi arkadaşlarım olumlu iletişim. Olumlu iletişimde nasıl olacaksın? Empati kuracaksın. Yani karşısındaki kişi kendi duyguları, düşünceleriyle karşısındaki kişinin duygu ve düşünceleri eşleşme sağlayacak. Yani karşısındakinin duygu düşüncelerini anlaman gerekiyor. Empati kurman gerekiyor. Ben dilini kullanacaksın. Hemen açıklayalım arkadaşlarım. Yeri gelmişken ben dilini açıklayayım. Ben dili olumlu dildir. Ben senin başarılı olacağına inanıyorum. Ben seni çalışkan olarak biliyorum. Ben sana güveniyorum. Bence sen çok iyisin. Ben dili olumlu dil. Sınavlarda kesin çıkar. Ben dili ne demektir? Kısaca açıklayıp iki örnek yazınız. Bakın, ben dili olumlu, yapıcı bir dilmiş. Örnek olarak ben arkadaşımı çok başarılı buluyorum. Ben senin başarılı olacağına inanıyorum. Ben senin düzenli ve tertipli bir çocuk olduğunu biliyorum. Olumlu dil, ben dili. Kesin sınavda çıkacaktır. Yine olumlu iletişimde farklılıklara saygı duyacağız, göz teması kuracağız, beden dili, güler yüzü, etkili dinleyeceğiz, doğru ifade edeceğiz, karşımızdakine dikkati vereceğiz, karşımızdakinin sözünü kesmeyeceğiz, öz saygı geliştirici dili kullanacağız. Peki olumsuz iletişimde neler var hocam? Tehdit etmek, tehdit, şantaj, ön yargılı davranmak, alay etmek, suçlamak, eleştirmek, emir vermek, lakap takmak, argo sözcükler kullanmak, karşı tarafı küçümsemek, küçük görmek, nutuk atmak yani devamlı konuşmak, karşısındakinin sözünü kesmek. Bunların hepsi olumsuz iletişimdir. Peki gelelim sen diline. Sen dili olumsuz dildir. Sen başarısızsın. Sen yaramazsın. Senden adam olmaz. Senden bir şey olmaz. Sen yapamazsın. Sen edemezsin. Sen, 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 sen hep suçlayıcı. Hep suçlayıcı, olumsuz dil sen dilidir. Sınavlarda çıkar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yargılayıcı, suçlayıcı, eleştirici dildir sen dili. Ama ben dili yapıcı ve pozitif dildir. Örnekler verdik. Devam. Empatiyi açıkladık zaten arkadaşlarım. Tekrar açıklamamıza gerek yok. Etkin dinleme. Etkin dinleme ne demekmiş? İletişimde bulunduğumuz kişiden mesajı yani bilgiyi, duyguyu, düşünceyi, fikri tam ve doğru alma işiymiş. Etkin dinleyeceksin.
Bireysel ve toplumsal ilişkilerde etkili dinlemeye en az etkili konuşma kadar dikkat edeceğiz. Karşımızdakini anlamak, onun vermek istediği mesajı doğru algılamak için çaba göstermeliyiz. Yani etkili bir iletişimde mutlaka önce etkin dinlemeye dikkat edeceğiz. Etkili bir iletişimin ilk şartı nedir dersen etkin dinleme. Etkili dinleme. Önce karşımızdakini tam ve doğru mesajını dinleyeceğiz arkadaşlarım. Sözünü kesmeden. Peki etkin ve iyi, etkili bir dinleyicinin özellikleri nelerdir? 5 tane yazınız. 3, 3, 3, 3, 3. Kaç puan? 15 puan. 1. Dikkatini karşısındaki kişiye verecek. 2. Konuşmayın sözünü kesmeyecek. 3. Göz teması kuracak. 4. Son sözü söylemek için çabalamayacak. Devam edelim. 5. Dinlerken vereceği cevabı düşünmez. 6. Yargılamaz, suçlamaz. Ön yargılı değildir. Eleştirmez. Duygu ve düşünceleri anlamaya çalışır, empati kurar. Dinlerken başka bir işte meşgul olmaz. Sen arkadaşın sana bir şey anlatıyor. Almışsın cep telefonunu, sen ona bakmıyorsun. Hiç olmaz. Konuşmacının sözlerine olduğu kadar sözsüz mesajlarına da dikkat eder. Beden diline, hareketlerine dikkat eder. Göz teması kurar. Konuşmacının duygu ve düşünceleri anladığını gösteren sözlü ifadelerde ona tepkide bulunur. Devam. Arkadaşlarım gelelim medya iletişim araçlarına. Bu anlattığım konu 2 haftalık konu arkadaşlar. 2 hafta rahat edersiniz. Kafanız rahat eder. Bir iki kere dinleyin. Derste takır takır cevap verirsiniz. Medya. Ne demekmiş medya? Gazete, dergi, radyo, televizyon, genel ağ, internet gibi kitle iletişim araçlarının tümünü kapsayan genel bir terimdir. Bunu denemelerde tercih ediyorlar arkadaşlarım bu soru. Denemelerde tercih ediyorlar. Diyor ki gazete, dergi, radyo, televizyon, genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümünü kapsayan genel terimin adı nedir? Medya. Neymiş? Medya. Unutmuyoruz. Yine arkadaşlarım sosyal medyada da web yani internet teknolojinin hizmete sunulmasıyla birlikte tek yönlü bilgi paylaşımlarından çift taraflı eş zamanlı bilgi paylaşımlarına ulaşılması sağlayan medya sistemiymiş. Sosyal medya yani birçok insana aynı anda çift taraflı ulaşabilen iletişime yani medya sosyal medyaymış. Çoklu medya. Çoklu medya arkadaşlarım. Aynı anda internet teknolojisinin, web teknolojisinin kullanılması ve çift taraflı ve eş zamanlı aynı anda birçok bilginin paylaşılmasını sağlayan medya sistemi sosyal medyaymış. Dijital medya ise elektronik ortamdaki ses, video, fotoğraf gibi içeriklerin dijital ortamda kitle iletişim araçları dediğimiz işte bu kitle iletişim araçları da radyo, televizyon, dergi gibi araçlarla kullanılmasına dijital medya diyoruz. Yine kitle iletişim araçlarına dikkat edelim.
Kitle demek topluluk demek. Kitle iletişim araçları da bir mesajı, bir bilgiyi aynı anda birçok kişiye ulaştıran araçlarmış. Bütün kitleye hitap ediyor. Bir bilginin, bakın dikkat edin sınavda çıkabilir. Kitle iletişim aracı ne demektir yazarak 3 tane örnek veriniz. Yazdın. Yaz bakayım. Kitle iletişim araçları bir mesajı kısa sürede çok kişiye ulaştıran araçlardır hocam. 5 puanımızı aldık. Devam edelim. Radyo, televizyon, dergi, akıllı cep telefonu, genel ağ, internet, televizyon, gazete, radyo, dergi, bunların hepsi kitle iletişim araçlarının örnek. Bu %100 çıkar arkadaşlarım sınavda. %100 çıkar. Devam. Olumlu yönleri nelermiş medyanın ve kitle iletişimin? Yeni bilgi ve düşüncelerin yayılmasını sağlar. İnsanlar arasında etkileşimi arttırır. Bilgilerin her yere aynı anda hızlı şekilde ulaştırılmasına sağlar. Bilgiye ulaşmamızı sağlar. İnsanların eğitimine destek verir. Kamuoyu yani halk düşüncesi oluşmasına etkilidir. Reklamlar sayesinde ürün ve hizmetlerin tanıtılmasını sağlar. Toplum birlik beraberliğinin artmasına yardımcı olur. İnsanların eğlenceli, hoş vakit geçirmesine yardımcı olur. Peki olumsuz yönleri nelerdir medyanın, kitle iletişim araçlarının? Bağımlılık yapar, asosyal hale gelirsin, tek kalırsın. Bu en önemlisi. İki, aile bağlarını zayıflatır. Arkadaşlık bağlarını zayıflatır. Asosyal olursun. Yalnız kalırsın, bağımlılık yapar. Göz sağlığımızdan oluruz, bel sağlığımızdan oluruz, kol sağlığımızdan oluruz. Yani sağlığımıza olumsuz etkileri vardır. Toplumdan kopuk, asosyal bireyler olursun. Beden ve ruh sağlığının bozulmasına sebep olabilir. Kültürümüzün bozulmasına, kültürel yozlaşmaya sebep olabilir. İnsanların birbirine karşı ön yargıların artmasına sebep olabilir. Geldik genel ağ internet. Arkadaşlarım genel ağ interneti biliyorsunuz zaten. Devamlı herkes kullanıyor. Genel ağ üzerinden e-eğitim var, EBA var. Buralardan e-ticaret dediğimiz sanal marketler var. Buradan da alışveriş de yapılabiliyor. Birçok bilgi ve işte belgeye de internetten eğitim alanında yararlanıyoruz. Yüksek öğretime kadar üniversitede ödev hazırlarken, proje hazırlarken e-eğitimden faydalanıyoruz. EBA'dan faydalanıyoruz. Yine genel ağ üzerinden ticaret yapılıyor. Mesela sanal marketler, e-marketler var. RTÜK. Bu da %100 gelir sınavda. RTÜK, radyo televizyon üst kurul demektir. Radyo televizyon ve genel ağ faaliyetlerini denetler ve gerektiğinde arkadaşlarım cezalar verir. Radyoyu denetler, televizyonu denetler. Burada eğer yasaklı bir yayın yapıldıysa bunları denetleyerek ceza veren kurumun adına RTÜK denir. Sınavlarda %100 çıkar. Radyo televizyon üst kurulu demektir. Bu kurum akıllı işaretler var. Televizyonlarda işte genel izleyiciye uygundur diyor. Artı 12 diyor. Artı işte 10 diyor. Buna Akıllı işaretlerle RTÜK çocuklar olmak üzere aileleri bilinçlendiriyor. Buradan da soru soruyorlar. İşte akıllı işaretleri koyarak artı 12 yaş, artı 13 yaş ya da artı 7 yaş korku filmi işte çocuklara uygun değildir tarzı uyarı yapan kimmiş? RTÜK'müş. Yine Milli Eğitim Bakanlığı ve RTÜK İşbirliği ile medya okuryazarlığı projesi uygulanmış. Buna da dikkat edelim. Medyayı okuyabilecek bilince ulaşmasını sağlamıştır. Arkadaşlarım şöyle devam edelim. Son hani sayfamızı da bitirelim. Bu son sayfayla birlikte yaklaşık nereden bakarsan 3 haftalık, 4 haftalık konuyu hemen hemen birinci ünitenin tamamını bir aylık konuyu da anlatmış olacağız. Aslında yorumuma rağmen tempomu bir 5 dakika daha ayarlayıp sizler için faydalı olmasını istiyorum. Kitle iletişim özgürlüğü varmış arkadaşlarım. Yani insanlar söz ya da resim gibi yollarla iletişim kurarak düşüncelerini ifade etme özgürlüğüne sahipmiş. Doğru bilgi alma hakkına sahipmiş. Yazıyla, resimle arkadaşlarım bu düşüncelerini kitle iletişim özgürlüğü var insanların. Bunu bilelim. Daha sonra baktığımızda sosyal medyada paylaştığınız görüntüler kötü amaçla kullanılabilirmiş. Resim, başkasına ait resimler, başkasına ait yazılar asla izinsiz kullanılamaz. Özel hayatın gizliliği esastır. Yani bir çocuğun resmi, aile resmi, kendi resmi asla başkalarına paylaşamaz. Özel hayatın gizliliği esastır. Yine haberleşme özgürlüğü vardır. İnsanlar radyo, televizyon, genel ağ, internet gibi şeylerle haber alma özgürlüğüne sahiptir. Yine haber alma hakkına sahiptir insanlar. Bunu unutmuyoruz. Düşünce ve ifade özgürlüğü var dedik, söyledik. Düşünce ve kanaatlerini çeşitli araç gereçlerle insanlar açıklar, yayılır. Herkes düşünce ve kanaatlerinden özgürce ifade edebilir diyor. Yine bilgi edinme hakkı varmış arkadaşlarım. Bireyler devlet kurum ve kuruluşların görevinden dolayı sahip oldukları bilgilere ulaşabilme hakları varmış. Merak ettiği herhangi bir bilgiyi dilekçe vererek öğrenebiliyorlar. Gelelim burada arkadaşlarım tekzip ve düzeltme hakkı. Çok çıkıyor sınavda. Çok çıkıyor. Yüzde yüzde çıkar. Bakın tekzip ve düzeltme ne demekmiş? Kesin çıkar. Yayın organları yanlış haber, resim ve bilgilerde düzeltme yapmak, yani tekzip yayınlama ve haksızlığa uğrayan kişilerin düzeltme cevaplarını yayınlamak zorundadır. Tekzip, yanlış bir bilgi verildi. Mesela düşün bir sanatçısın sen. Senin hakkında yalan bir haber yapıldı. Yanlış bir haber yapıldı. Televizyonda, radyoda, gazetede. Sen şikayet ettin. Bu haberi yapan gazete, televizyon yanlış haberi, yanlış yalan haberleri düzeltiyor, doğrularını yazıyor.
Daha sonra düzeltme cevaplarını da haksızlığa uğrayan kişilerin verdiği düzeltme cevaplarını da yayınlıyormuş. Buna tekzip ve düzeltme hakkı denir. Çıkar, çıkar, çıkar. Gelelim son cümlelerimize. Anayasamızda iletişime dayalı hak ve özgürlüklerimiz 3 maddede güvence altına alınmış. Madde 20. Herkes özel hayata saygı gösterilmesi isteme hakkına sahiptir. Sınavlarda %100 çıkar. Bir başkasına ait resim, video, görüntü, kamera kaydı asla özel hayatın gizliliğine esastır. Ev görüntüleri, özel hayat, resim, gazetede, televizyonda çıkamaz. Bu çıkar sınavda %100. Madde 22. Herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Haberleşmenin gizli esastır. Madde 26. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim, başka yollarla tek başına ve toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Yani düşünce ve ifade özgürlüğü vardır. Arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir aylık birinci üniteyi size dilim döndüğü kadar anlattım. Yine yeni okulumuz olan Ticaret Borsası'nda 7C sınıfıyla beraber devam edeceğiz ama 7A'daki 7B'deki öğrencilerimiz de benim 5'te okuttuğum öğrencilerim de bu videodan faydalanabilir tabii ki. Yani şunu da hemen ekleyelim. Asla ve asla ben sınıf seçmiyorum. Bana ne hangi sınıf verildiyse 7C verildi. Ben de 7C'ye giriyorum arkadaşlarım. Gelelim eski öğrencilerimize. Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne bir sene geçirdik. Çok da güzel oldu. Top oynadık. Öğrencilerle eğlendik. 120'ye yakın erkek öğrencimizi 6. sınıfta başarılı şekilde okuttum. Bu videoyu onlara da armağan olsun. O kardeşlerimize de armağan olsun. Onlar da sınavlarda faydalansın. Allah'a emanet olun çocuklar. Beni de merkezdeki öğrencilerimiz unutmasın. Her zaman kalbimdesiniz. Her zaman burada sizi taşıyacağım. Allah'a emanet olun çocuklar.